Baktım, dudağımla, yüreğimle, kafamla. Severek, korkarak, eğilerek dudağına, yüreğine, kafana. Şimdi ne söylüyorsam karanlıkta bir fısıltı gibi sen öğrettin bana. Ve artık biliyorum. Toprağın yüzü güneşli bir ana gibi en son, en güzel çocuğunu emzirdiğini. Fakat neyleyim saçlarım dolanmış ölmekte olanın parmaklarına. Başımı kurtarmam kabil değil. Sen yürümelisin yeni doğan çocuğun gözlerine bakarak. Sen yürümelisin beni bırakarak. Kadın sustu. Sarıldılar. Bir kitap düştü yere. Kapandı bir pencere. Ayrıldılar.